Kalabalık, şenlik baba evimiz. Beyaz badanası, nar ağacımız. Hayaller uçuşan bahçesindeyiz. Bayramları başka pamuk şekeriz. Canım annem bize daim sevgiyle. Uyumazdı gece, dikerdi elbise. Babam mızıkayla odaya gelse, uyandırırdı hep neşe içinde. Tadına doyulmaz dünya tatlısı. Sevinçle uyanırdık bayram sabahı. Babamın sevgisi, ana duası, elleri öpülen ahbaplar vardı. Sökülse de kökten dut ağacımız, yerle bir edilse üzüm asmamız, giremesek bile tavan aramız, bayramları özlem kabrinde bekler.